Altı Ocak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ceyhan Devlet Hastanesi Acil Polikliniği karşısında bulunan eski Milli Eğitim Müdürlüğü binasında eğitim öğretime açılmıştır. Okulumuz bin dokuz yüz seksen üç yılında Şahin Özbilen Mahallesi Mimar Sinan Caddesi'nde bulunan binasına taşınmıştır. Halen aynı yerde hizmet veren okul binası beş katlı kalorifer tesisatlı tip proje olarak yapılmıştır. Okulumuz yirmi sekiz derslik, yedi yönetici odası, dört şef odası, üç bilişim teknolojileri, bir büro yönetimi, iki muhasebe, iki adalet laboratuvarı, ayrıca birer adet fen laboratuvarı, konferans salonu, kütüphane, kapalı spor salonu, halı saha ve diğer birimlerden oluşmaktadır. Okulumuzda adalet, bilişim teknolojileri, büro yönetimi, muhasebe ve finansman alanları bulunmaktadır. Okulumuzun adı iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında Altı Ocak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak değişmiştir. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında Mesleki Eğitim Merkezi Programı uygulanmaya başlanmıştır. Anadolu Meslek Programı'nda iki yüz altı, Mesleki Eğitim Merkezi Programı'nda seksen dört, Mesleki Açık Lise programımızda on üç öğrencimiz bulunmaktadır. Okulumuzda yirmi üç kadrolu öğretmen, dört müdür yardımcısı ve bir müdür bulunmaktadır. Kurumumuz bir memur, altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile çalışan bir işçi ve İşkur'dan görevlendirilmiş iki hizmetli ile eğitim öğretime devam etmektedir.
Mesleki Eğitim Merkezi. Okulumuz bünyesinde Mesleki Eğitim Merkezi açılmıştır. Öğrencilerimiz çok seçkin kurumlarda staj imkanı bulmaktadır. dokuzuncu sınıftan itibaren anlaşmalı bir iş yerinde dört gün stajlarını tamamlarken haftada bir gün okulda eğitim görmektedir. üç yıl sonunda kalfalık belgesi ve dört yıl sonunda ise ustalık belgesi alabilme şansları olacaktır. Ayrıca çalışan tüm öğrencilerimiz on ikinci sınıfa kadar asgari ücretin yüzde otuzunu, on ikinci sınıfta ise yüzde ellisini alacaklardır. Mesleki Eğitim Merkezi'nde istihdam oranı yaklaşık yüzde doksandır. Kurumumuzda ayrıca usta öğreticilik belgesi de verilmektedir.